Yatırım için alın demişler.
Türkiye'de Radamel Falcao gelecek diyen ilk gazeteci sizsiniz.
Evet. Hatta Mustafa Cengiz Başkan da kulağı çınlasın. <laughs> A-Spor'a yaptığı bir röportajda e, biz e, Falcao'yu transfer edeceğimizi Zeki Uzundurukan'dan öğrendik demişti. Ama belliydi yani.
Bu tarafa döndüğümüzde naçizane sevgili kardeşim, daha biz senin yanında çırağız. Ben de diyorum ki Falcao gitti.
Estağfurullah. Falcao'nun menajerini çağırmışlar aynen dediğin gibi.
Şimdi burada siz getirdiniz, ben gidiyor diyorum.
Şimdi, evet. Sen götür. Aynen aynen yüzde yüz katılıyorum bak.
Belki yanlış söylüyorum.
Hayır, yanlış söylemiyorsun.
Yanlış da bir duyum olabilir ama ne diyorsun abi?
Yüzde yüz katılıyorum. Bir, e, bundan yirmi gün önce menajerine çağırıyorlar. Diyorlar ki bonservisinde de her türlü kolaylığı sağlarız. E, maliyeti çok yüksek. O yüzden biz daralmaya gidiyoruz. Şampiyon olamazsak e, Falcao'ya takım bul, kulüp bul diyorlar. Falcao'ya şu anda kulüp arıyor menajeri. Falcao her an gidebilir e, lig sonunda.
Ben el sıkıştılar diye duydum abi.
Ya, ama şampiyon olsaydı mesela Edinson Cavani ile ilgilenme, Edinson Cavani ile bir nabız yoklamıştı. Yani asıl bomba o olacaktı Galatasaray açısından. Şu anda on milyon euroluk e, <coughs> bir şeyi var, yıllık maaşı var ama şu anda boşta görünüyor. Sözleşmesi bitti. Edinson Cavani'yi transfer edebilirlerdi. Çünkü tam alınacak zamandı ama şampiyon olma şansı matematiksel olarak devam etse de zor görünüyor Galatasaray'ın. O yüzden kadro maliyetinde e, küçülmeye gidecek Galatasaray mecburen. O yüzden ilk gidecek olan oyuncu Belhanda, ikinci gidecek olan oyuncu Falcao. Belhanda giderse, Belhanda giderse ki Başakşehir şampiyon olamazsa İrfan Kahveci için Başakşehir'den Galatasaray söz almış. İrfan Kahveci'yi transfer ediyorlar. Belhanda'dan gelen parayla birlikte.
Abi bilemiyorum siz yazdınız mı söylediniz mi ama ben şunu da paylaşmak istiyorum sizinle ve izleyicilerimize tabii ki de. Bu da bir haberdir. E, hatırlayın Abdurrahim Bey'in de katıldığı, Ağaoğlu'nun geldiği, Ali Koç'un geldiği, Sayın Nur Çebi'nin katıldığı bir Kulüpler Birliği toplantısı vardı pandemi sürecinde.
Evet.
E, video konferanslı. Orada kulüpler bir centilmenlik anlaşması yapmışlar abi. Nedir bu centilmenlik anlaşması? Orada şimdi ismini vermeyeceğim bir kulüp başkanı, önemli bir kulübün başkanı diyor ki yani başkanlarım, sevgili dostlarım, sevgili arkadaşlarım, biliyorsunuz çok büyük sıkıntı yaşıyoruz ekonomik, ekonomik olarak. Lütfen rica ediyoruz. Böyle on milyonlar, yedi milyonlar, beş milyonlar, yani bir anlaşma yapalım. Hani biz hep beraber bu gemiyi tekrar karaya götürebilmek için bir anlaşma yapalım. Lütfen bu paraları vermeyelim. Yani tamam, rekabet bir taraftan olsun ama hani bu kadar da değil. Biraz itidalli gidelim. Yani bütçemizi ona göre yapalım gibi böyle bir görüş ortaya koymuş. Her kulüp başkanı buna Yanaşmış.
Yanaşmıştır ama şu anda Fenerbahçe ile Galatasaray arasında ciddi anlamda birbirlerinin, özellikle Galatasaray'ın talip olduğu oyunculara Fenerbahçe'nin talip olması e, piyasayı kızıştırıyor ki ben Fenerbahçe'ye de hak veriyorum. Niye? altı yıldır kupalamayan bir takım, e, Sayın Ali Koç için son şans önümüzdeki sezon. Önümüzdeki sezon e, Fenerbahçe şampiyon olamazsa, kupayla sezonu bitiremezse, bir kupayla bitiremezse Ali Koç dönemi Fenerbahçe'de biter. Çünkü şu ana kadar Ali Koç e, çok başarısız. Çok para harcadı. Kulübün parasını tamam. Hep şunu söylüyorlar. Ali Koç cebinden para verdi. Ya kardeşim para verdi de e, verdiği a, yapılan transferler ne oldu?
Verdi verdi. Verdi abi.
Onunla sıfırladı. Ersun Yanal'a verdiği para, yaptığı otuz transfer, ortada takım yok.
İşte Comolli hatasını kabul ediyor canım, söyledi zaten.
Ya Komel hatasını kabul ediyor da Ali Koç cebinden para verdiği paralar boşa gitti yani. Verilen o paralarla ortada bir takım yok. Emre Belözoğlu yeni bir takım kuruyor. Yeni bir hoca getirecekler. Yani şu ana kadar Sayın Ali Koç'un verdiği paralar e, boşa gitmiş oldu. Çöpe attılar parayı. Ne dedik burada? Ersun Yanal'ı almayın, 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 aldılar. E, biz almayın dedikçe Fenerbahçe düşman olduk. Ben de şu anda diyorum ki kupası olmayan teknik direktör olmaz büyük takımlara. Ben şimdi şeyin e, Abdullah Avcı'nın hocalığına hayranım. E, Erol Bulut'un da hocalığına da hayranım.
Dostunuz da zaten arkadaşınız.
Ama kupaları yok. Büyük takım çalıştırmak çok farklı bir şey. Diyecekler ki Hüseyin Cimşir. Hüseyin Cimşir Trabzon'un öz evladı. O, o dokuyu, o coğrafyayı biliyor.
Niye böyle düşün? Niye böyle niye böyle düşünüyorsunuz ya?
O camiadan yetişiyor. Anlatacağım. O camiadan yetişiyor. Ünal Karaman'ın devamı, takımı çok iyi tanıyor. Takımın bir abisi gibi, bir kardeş gibiler. Şimdi Erol Bulut farklı bir konsepte hoca. Erol Bulut Alanya'dan gelecek. Alanya'da başarılı oldu. Ama Fener medyası çok farklı bir medya. İki maç kazanır Erol Bulut mesela, göklere çıkarırlar. İki maç kaybettiğinde de yerin dibine sokarlar ve derler ki e, Erol Bulut'a Fenerbahçe ceketi bol geldi. Niye bu hocayı aldınız? Niye Pellegrini'yi almadınız derler. Ben hala e, Fenerbahçe'nin hocasının yabancı ve Pellegrini olacağını düşünenlerdenim ki olsa keşke. Çünkü Türk futboluna çok şey katar Pellegrini bizim ligimize. Ama Erol Koç, şey Erol Bulut e, eğer Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanırsa hani sonuçta diyeceğim ki sonuçta bir kupa kazandı. O yüzden Fenerbahçe'yi hak etti diyeceğim ama e, o zamana kadar Fenerbahçe bekler mi? E, hoca açıklama konusunda bilmiyorum. Eğer Erol Bulut Trabzon'u yenip Ziraat Türkiye Kupası'nı kazanırsa Fenerbahçe'yi çalıştırmaya hak etmiş bir hoca olur. Kaybederse Fenerbahçe'nin kupa tecrübesi olan bir hocaya ihtiyacı var. Ben birinci sıraya Pellegrini eğer olabiliyorsa, çünkü iki buçuk üç milyon euroluk bir e, yıllık ücret istiyor. Onun dışında tabii ki bir bütçe istiyor mutlaka yirmi otuz milyon euroluk. UEFA denk bütçe uygulamasında bu sezon için e, biliyorsun e, bir kulüplere bir rahatlık sundu pandemi nedeniyle.
Tabii.
Hani bir, bir sonraki sezon sizden hesap sorarım, şu anda denk bütçe istemiyorum dedi.
Ee, onun dışında Aykut Kocaman kardeşim. Aykut Kocaman Fenerbahçe'yi yine şampiyonluğu oynatır. Güzel futbolda oynatır. Fenerbahçe taraftarının kafasındaki şu algı değişsin. Ee, Aykut Kocaman kötü bir hoca değil.
Soru şu o zaman.
Türkiye'nin puan sihirbazı hocası.
Diyelim ki Aykut Hoca geldi, olur. Futbolun için hep yaşadık, gördük Zeki abi. Aykut Hoca sportif direktörle çalışır mı?
Ben çalışacağını düşünmüyorum. Yani Emre Belözoğlu'na sportif direktörlük unvanı verilmesi için, ki şu ana kadar çalışmalarını çok beğeniyorum tamam da maçlarda kendini kaybediyor. Ee, dediğim gibi yani sinirlerine hakim olamıyor. O konuda e, her insanın psikolojik desteğe ihtiyacı var. Şu an benim de var, senin de vardır. Mutlaka bir psikoloğa gitsek bir defomuzu bulur mutlaka. O yüzden e, o konuda oto, e, sinirlerine hakim olma konusunda bir zaaf yaşıyor. Kendini kaybediyor. E, onu tamir edebilirse, e, sağduyuyla olaylara yaklaşırsa, sinirlerine hakim olursa, çünkü artık futbolcu değilsin. Yani yedek kulübesinde kendini tam sezon sonuna kadar yazdırabilirsin ama kenarda teknik direktörsün kardeşim sen. O yüzden Fener yirmi beş milyon taraftarı temsil ediyorsun. Örnek olmak zorundasın. Tamam, hakem hata yapabilir, futbolcunun sahada hata yapabilir ama sandalye fırlatmak, hakeme bağırıp çağırmak, rakip takım oyuncusuna bağırıp çağırmak, bunlar Emre'ye yakışmıyor. Hiçbir spor adamına yakışmıyor ayrıca. O yüzden Emre Belözoğlu, ben futbolculuğuna ceketimi iliklerim, çok saygı duyuyorum. Belki Türkiye Türk futbolunun en büyük, en kariyerli oyuncusudur ki öyle. Futbolcu da hala kırk yaşına gelmesine rağmen girdiği anda takımda fark yaratıyor. Çok zeki bir oyuncu. Çok da iyi bir hoca da olabilir, sportif direktör olabilir ama sinirlerine hakim olması lazım. Şu aşamada, şu haliyle Aykut Kocaman'la değil, hiçbir hocayla çalışamaz. O yüzden o, o, o konuda e, biraz daha sakin olması lazım. Çünkü o sakinlik yok şu anda.
Yani yok mu?
Yok, ben göremiyorum yani, her maçta kendini kaybediyor.
Transferde böyle ee,
Ki şeyde e, Malatya maçında Gökhan Töre'ye yaptığı hareket hiç yakışmadı. E, Umut Bulut da söylemiş ya maçtan sonra, evet e, Gökhan'ın bana bir hareket olmadı, sarı kartlık bir durum yoktu diye.
hmm.
Onu saha içinde söyleyeceksin çünkü bir görüntü var. E, Gökhan Töre yalvarıyor. Abi söylesene, sana dokunmadım, niye söylemiyorsun diyor. Emre de e, Gökhan Töre'nin yüzüne böyle sinirli bir şekilde bakıyor. Yani ondan sonra kalkıp da e, işte e, Gökhan Töre bana dokunmadı demek neye yarar? Eğer o maç içinde hakeme uyarıp sarı kartını geri almasına neden olsaydı fair play ödülüne aday olurdu. E, herkesin gözünde on kat daha büyürdü Emre Belözoğlu.
O zaman ceketimi iliklerdim. Helal olsun Emre Belözoğlu'na derdim ama şimdi yakıştığını düşünmüyorum.
Hırçın. E, hı, sağ içinde hırçın.
Gerek yok yani. üç puandan daha önemli şeyler var. Emre Belözoğlu açısından.
Oysa ki e, nabzının yükselmediği anlarda gerçekten e, çok çok iyi bir insan Emre Belözoğlu.
E, hep öyle diyorlar. Saha dışında iyi bir insan olduğuna ben de inanıyorum.
Bizzat tanıklığım var.
Kesinlikle öyledir.
Müthiş bir insan.
Çok da yardımsever birisi, gariban dostu birisi ama şimdi bu spor adamı.
Evet öyle. İşte o adrenalin yükseldiğinde değil.
Bak şimdi spor adamı, onun sahnesi neresi? Saha içi yeşil sahaydı. Seneye neresi olacak? Saha kenarı olacak. İşte yirmi beş milyon taraftara örnek olacak. Bütün futbol severlere seksen üç milyona örnek olacak. Örnek bir spor adamı olmasını istiyoruz biz. Kariyerli futbol hayatı gibi Emre'nin. Ya çok zor bir şey değil ya sinirlerine hakim olmak.
Cemal Kamacı kulakları çınlasın ünlü boksörümüz. Onunla bir röportaj yaparken mikrofonu uzatmadığım anda abi dedim sen yani boks gerçekten adrenalin yüksek ve sinirli e, ama dedim hiç öyle bir insan değilsiniz. Ringde kulağın da patlasa sinirini orada çıkartacaksın. Sokağa çıktığında bambaşka.